Fenerbahçe'nin başı UEFA ile dertte. Fenerbahçe'nin Stuttgart maçında kazandığı üç puan el değiştirebilir. Ve dahası da var diyorlar. Siz takip edip beğenirken ben de detayları anlatayım. O konuya geçmeden önce farklı bir konuya değinmek istiyorum. Farkındaysanız son yıllarda Fenerbahçe'nin sosyal medyadaki paralı trolleri başkalarına ne iftira attıysa hepsi kendilerinde çıkıyor. Tesadüf mü? Mesela geçen sene organize bir şekilde Galatasaraylı futbolcular saçını sarıya boyuyor diye Galatasaraylı futbolcular doping yapıyor iftirası atmışlardı. Sezon sonunda ise geçen sene Fenerbahçe'de oynayan Saint-Maximin bir şeyler itiraf etti. Fenerbahçe'de ortalık karışık, hatta bana doping yapmaya çalıştılar demişti. Galatasaray'a atılan bir diğer iftira ise usulsüz sözleşmeler. Aynı şekilde limitlere takılmamak için çifte sözleşme yaptığı iddiaları ortalıklarda dolaşıyordu ki Kerem'inki patladı. Daha doğrusu Sayın Safi kendisi itiraf etti. Gelelim asıl meseleye. Dün Fenerbahçe Stuttgart maçı oynanmadan önce bayram değil seyran değil, Fenerbahçe'nin sosyal medyadaki ismini kullanamayan, resmini kullanamayan trolleri birdenbire Galatasaray Bodo Glimt maçında hoparlörlerden ıslık sesi vermiş iftiralarında bulunmuştu. Bu iftiralardan birkaç saat sonra ise Fenerbahçe'nin stadında
Top Stuttgart'a geçtiğinde hoparlörden bir ıslık e, sesi geldi. Bu da tepki çekti. Fenerbahçe'ye yakışmıyor.
yine şaşırmadık. Ben de bu konuyu biraz araştırayım dedim. Eğer iddialar doğruysa U E F A'dan en hafifi para cezası. Fakat şöyle bir detay var. Rakip takım U E F A'ya şikayette bulunursa bunu yapan takım hükmen mağlup sayılıyor ve kazandığı üç puan diğer takıma geçiyor. Artı sezon sonuna kadar seyircisiz oynama cezası var. E ne diyelim? Hayırlısı neyse olsun. Sizden ricam, takip etmeden izleyen arkadaşlar varsa takip ederseniz sevinirim. Bu videoyu da beğenin, paylaşın ki herkes görsün.